Değerli dostlar, güzel insanlar, Akdamla Köyü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Akdamla Köyü yaylasındayız. 3 Temmuz 2025 Perşembe. Şöyle yayladaki evleri tek tek çekelim dedik ama hava -1 derece. Diğer telefonum elimde olsaydı size soğukluk derecesini gösterecektim. Donuyoruz. Sirsu'ya doğru bir yürüyeyim. Kim bu ya?
Gel dit, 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 dit. Oo. <laughs> İstanbul'dakiler şimdi yanıyorlar sıcaktan. Biz donuyoruz. Sobalara bak nasıl yanıyor. Ulan biz kara uyanıp da su içemedik ya. Hava o kadar soğuk ki. Ha, şimdi telefon elimde tutuyorum ama titriyorum. Sizin için çekiyorum ha. Burada eski yayla. Ha, böyle bir şu buraya doğru da döneyim de yeter mi ola? Üşüdükçe. Bugünlük de bu kadar. Kaç idi bugün ayın? 3 Temmuz 2025 Perşembe. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Akdamla Köyü YouTube kanalına katılın, abone olun. Yapın bir şeyler, boş durmayın. 285 mi olmuş ne abone? Epey bir artmış ha. 1000'e tamamlayın ha onu. Ah, bu bağıran ineği gibi çekeyim hala.
Videonun altına YouTube kanalın linkini atacağım. O linke tıklayıp çıkan ekranda abone ol yazan yere tıklarsanız abone sayımız artar. 1000 kişiye çıkarın görem gidi ha. Haydi hoşça kalın, Allah'a emanet olun.